Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Assassin's Creed 2'ye devam ediyoruz.
What is this? Where am I?
Yalnız nereden devam ediyoruz?
Acre.
Gördüğünüz gibi Altair var karşımızda.
Altair.
Altair'iz, evet Altair'iz. En son burada kalmadık.
Not even in the Animus.
Lakin bir sıkıntı oldu oyunla alakalı.
I must have passed out.
O yüzden bir bölüm boşa gitti, bir bölüm yandı.
Had some kind of weird dream.
Saçma salak bir şekilde bu oyunun bir adaptasyon sıkıntısı var işlemciyle alakalı arkadaşlar.
Only about sleep for who knows how long. Guess I shouldn't be surprised.
Çekirdekleri mekirdekleri kapatmamız gerekiyormuş. Ondan sonra kasma sorunu çözülüyormuş falan. Onu yaptım, şimdi düzeldi de.
That must be his target.
Benim çektiğim bir bölüm boşa gitti yani. Onu söyleyeyim size şimdi. Nereye kim koştu? Nereye koştu? Ezio. Tapınakçıların hafızasında kaldık. Normalde biz Ezio'yuz. Makineden uyandık, şu an buradayız. Şu an neredeyiz ben de bilmiyorum. Baba selamünaleyküm ya. <laughs> Vuruyorlar mı bakayım? Yok ya, tamam ben şaka yaptım ya. Ben şaka yaptım. Siz büyüksünüz baba. Sizin köy büyük. Tapınakçıların olduğu bir yerdeyiz ama onlar bize dokunmuyor. Çok ilginç. Baksanıza bakın. Ne yaptın lan? <laughs> Bakayım gelecek mi? Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Oğlum ben neredeyim ya? Ben buralarda ne geziyorum? Onu anlamadım. Ne yapacağım ki? Burayı hatırlıyorum ben ya. Assassin's Creed 1'de ben burayı oynamıştım. Bu kısmı hatırlıyorum. Vallahi hafıza yüklenmiyor baba. Bir sıkıntı var hafızada. Aha. Oraya mı ineceğim? Kuleye mi çıkacağım? Ne yapacağım? Ha, şunu takip edeceğim. Şu sarılığı takip edeceğiz arkadaşlar. Şu neyse onu takip edeceğiz. O nereye gidiyorsa. Bir dakika. Ölümsüzüz galiba. Dediğim gibi saçma salak bir sıkıntısı var. Baba bir dursanıza ya. Oğlum bir dur lan. Yakalayamıyorsunuz. Hayal galiba. Lan dur dur bir. Baba bir dursaydın iyiydi ya. Bir konuşalım, bir kaçma, bir dur. Zaten hafızam gidiyor. Allah belanı vermesin. Tepeye çıkacağız değil mi bir de şimdi? Iy. Şuraya geç, tamam. Altair'den nefret ederdim zaten arkadaşlar ya. Altair'i hiç sevmedim var ya. Altair'in babasını da sevmezdim. Çok cins bir adamdı. Niye bana Altair'i oynatıyorsunuz ya? Altair'i hiç sevmem. Bir dakika. Çıksana oğlum. Ezio. Pardon Altair. <laughs> Altair bak yine başladık Altair. Seni çok sevmezdim diyorum bak. Babanı da sevmezdim diyorum. Arkadaşım ne ruh hastası insansın ya. Altair'ciyim. Evet sen kimsin ya?
Hey, it's the woman from Acre. What was her name? Maria. Yeah. I wonder what he wants with her. Whoa.
Ne oluyor lan?
Wasn't expecting that.
<laughs> Oha. Altair kulede mi sevişiyorsun? Aa, çok yanlış Altair. Arkadaşlar kulede Oo, bu iş sevişmeyle kalmamış. Altair ben Ezio olmuşum yine. Aha.
Samanlık var. Elbiseleri çıkmamış. Öyle de çocuk mu yaptınız siz şimdi? Şimdi böyle mi oldu bu? Arkadaş Altair çocuk yapmayı öpüşmek sanıyor ya. Atlamak zorundayım değil mi? Geri dönemiyorum. Bak kadın öyle yatıyor, ben atlamak zorundayım. Atla lan atla, Allah belanı vermesin.
Wait a second. Why aren't I following Altair? Stuck here with Maria?
Haydi.
Oh shit.
Aha.
That must be...
Ne oluyor lan?
This is one weird dream.
Baba rüya müya değil bu. Bildiğin anasını satayım Animus'un yan etkileri. Biz uyandık arkadaşlar Animus'tan. Aha. Bacım merhaba. Maria bacım. Benim Maria bacım. Ya ne oluyor Maria'cım biliyor musun ya? Baba kalktı vallahi kadın. Maria. Maria çocuğun mu var senden? Onu mu demek istiyorsun? Yani Desmond'cım. Uyan uyan.
Sorry to barge in on you like this, but it's getting late and we were... Hey, you okay?
Pek değil.
Yeah, all good.
Maria ile seviştim. Çok fantastikti.
Weird dreams, that's all.
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
All right. I'll let you get ready. See you in a few.
Yine mi beni makineye bağlayacaklar? Yine götüme kablo sokacaklar.
Ah, good of you to join us.
Aha.
Sorry, long night.
What a professional approach.
Uzun bir geceydi.
Leave him alone.
Well, you'll forgive me if I want to get some actual work done. Madness, isn't it?
Sean, please, that's enough.
All right.
Bu yine niye ters yapıyor lan bana? Tamam hadi bağlayın. Sokun götüme kabloyu tamam. İstiyorum hadi. Hadi girsin. Oh vallahi hadi sokun bana kabloyu. Hadi baba. Sokuyorsunuz mu? Bak sokacaksan sok artık. Ha artık bir şey sokmadan da girebiliyoruz yani. Aha bir eylem daha tamamlanmış. Ne tamamladım hiçbir fikrim yok. Çok fantastik fantastik şeyler oluyor şu an. Serenissima Repubblica di Venezia. Venezia. Allah Allah. Neredeyiz lan? Bu kurgu efsane abi var ya. Şöyle çatır çatır canlanıyor. Hay böyle bir saçmalık olmaz bu oyunda ya. Yemin ediyorum. Yok işlemcinin çekirdeğini kapatacakmışsınız da evet bu bizim Ezio. Auditore da Firenze. Ne yaptın Leonardo baba?
Messer Da Vinci!
Yes?
Buongiorno e ben arrivato. I'm Alvise. Senor Donna has asked that I escort you to the workshop. Are you ready?
Ben de geliyorum gençler, durun durun. Alvise ile hızlı bir Venedik turu at. Venedik'te miyiz lan?
Ah, Venezia. What other place is as beautiful, as stable, as perfect?
Venezia. Tabi baba.
Come, I will show you her wonders. Our first stop, Rialto Bridge.
Lan dingiller. Takip etmek ister misiniz?
Behold the elegance with which she spans the Grand Canal, of Venetian unity and pride.
Gelin beyler. <laughs> Gelin beyler gelin. Allah Allah. Gelin beyler.
Let us continue.
Takip edin beni. Götümde güvenlik olmadan gezmem arkadaşlar. İlla götümde bir ordu gezecek.
Here we are, San Giacomo di Rialto, oldest church in Venice.
Takip edin beyler. Ordum. İlk hedefiniz beni takip etmek.
Isn't she beautiful?
Gelin.
And her clock Tower. Magnifico.
Ezio'nun elbisesini falan boyamıştım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunların hepsini ben yaptım.
Come, come. There's more to see.
Bayağı güzel ekipman mekipman dizdim Ezio'ya. Yalan oldu o video ya valla. Gelin beyler. Takip edin beni. Lan siz de gelir misiniz?
You make it look easy.
Yeter artık, siz de alacak değiliz yani, o kadar da değil.
No other city can match the size of Venezia's markets, be it spices or silk, from near and far. There is...
You were told to stay home, but the rent is paid.
Ne oluyor lan? Sana evde kalman söylemişti.
I have every right to sell here.
Kirayı verdim. Burada ürün satma hakkım var.
Emilio disagrees.
Emilio kim lan?
No, no, stop!
Lan balıkları niye kesiyorsunuz şerefsizler? Ne yapıyor? Oğlum adamın tezgahına tecavüz ediyorlar lan.
Let us continue the tour elsewhere.
Yok yok, olmaz olmaz. Siz gidin beyler. Siz turunuza başka yerde devam edin. Kusura bakmayın. Yani ben bunu gördüm beyler. Lan dalın şunlara. Beyler. Şunları halledin. Benden size tam yetki. Dalaşın. Onları rahat bırakmayın. Şerefsizler ya. Ha karılar kızlar gelin ya, gelin vallahi gelin hanımefendiler gelin ya. Takip edin beni. Para bol anasını satayım. Oramıza buramıza sürüyoruz para bol olunca. Oh oh kızları getirdim sana bak Leonardo. Ama duyduğum kadarıyla sen gay misin Leonardo ya? Hakkında öyle şeyler var yani.
Isn't it amazing?
Doğru mu bu?
Would you mind buying it for me? I left my money with my bags.
Aha birileri koşuyor.
Hey!
Lan paramı çaldı.
Mind your step, Corleone.
Aha. Corleone mi? Oğlum paranı çaldı lan, onu ben bile gördüm. Geri zekalı mısın Ezio ya? Ezio ne kadar salaksın ya. Yemin ediyorum bu çocuk geri zekalı ya.
Noble prices for noble wares.
Palazzo della Seta.
And here we have the Palazzo della Seta, home to Emilio Barbarigo. Normally I'd suggest a closer look, but with the way things are now...
Böyle ev mi olur lan? Vay maşallah.
Why? What's happened?
He is attempting to unify the merchants beneath a single banner. There's been resistance, some of it violent.
What kind of resistance?
They say they're fighting for the people, for freedom or some such nonsense. Baggianate, if you ask me.
Allah Allah. Baba korumalara bak.
They destroyed my stand. I demand compensation. Here you are, then.
Aha. <laughs> Al sana.
The Doge will know about this.
<laughs> Yok artık.
I'll report you to the council. Good luck with that, my friend.
Ne oluyor lan?
What are you doing?
Ne oluyor lan?
You're under arrest for disrupting commerce.
Oo.
What?
Yok ebesinin nikahı.
You just invented that.
Böyle bir kanun yok.
There's no such law. There is now.
Artık var.
No! Stop!
<laughs> Yok artık. Baba adamı götürdüler lan. Ya bırakın da kurtarayım beyler ya. Ben saçma salak bir Venedik turu atmak istemiyorum. Ben insanları kurtarmak istiyorum. Aman aman hatunlar hatunlar. Mekanda bayağı canlıymış. Leonardo da hep böyle yerlerde kalıyor bakın.
And now, I present to you your workshop, Ser Da Vinci.
Aha. Niye hep böyle kuytu köşe bir yerlerdesin Leonardo?
We spared no expense in its design. You'll See, it is perfect, as if you never left Firenze. I wish you great success and hope you enjoy Venezia as much as she enjoys having you.
Allah Allah. Ne cins bir adam. Bahşiş bekliyor bir de. Kaybol.
So, here we are. Exciting, isn't it? Care to come in?
Yani bana bir şey yapmayacaksan girerim.
Maybe later. I need to visit the Palazzo della Seta. Try and gain an audience with Emilio.
As you wish. But should you find yourself with free time, or another codex page, don't hesitate to visit. My door is always open.
Grazie, my friend.
Aha. Lan sarılacaktım ben ya.
Bene.
Ama sarılmayalım abi. Ben bunun top olduğunu öğrendikten sonra ben buna sarılmam artık. Hayır, tur yapan benim. Ben neden böyle para alıyorum? Girelim bakalım ne istiyor Leonardo? Kodeks var galiba.
Leonardo!
Leonardo.
Ezio, so good to see you. How can I help you?
Çıkart kodeksi baba. Çöz şunu.
Ha-ha! You found another one!
Ne zaman buldum hiçbir haberim yok.
How exciting!
Çöz bakalım.
I think this is the key. If I just rewrite this line, and it works.
Bir şey yaptığın yok ki baba. İyi.
Here, take it.
Allah razı olsun. Emilio Barbarigo adından da belli. Barbarın teki. Hayır, bu adam şerefsiz baba. Ben anlarım isminden. Şerefsizin bayrak taşıyanı. Merhaba gençler.
Go, ora!
Ne var lan? Siz delikanlı mı sanıyorsunuz oğlum kendiniz? Bir dakika bir dakika.
Through many years and many shits like you.
Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz oğlum? Sizin şekliniz kime? Ben buraya istediğim zaman girer çıkarım. <laughs> Yok artık. Beyler kim sanıyorsunuz siz kendinizi ya? Gel baba. Nedir yani? Ver şu silahını. Silahını almaya da gerek kalmadı. Ver şu silahı bakayım. Al. Hadi hayırlı olsun. Bak lan. Bir de direniyorlar ha. Bunu tutamayız. Dur dur dur. Bunu tutamayız Ezio. Bunu tutamayız Ezio'cum. O kadar uzun boylu değil. Arkadaşım bir dur ya.
Stronzo!
Al lan.
This day is your last.
Al, tamamdır, çizdim. Ben buraya girerim diyorsam girerim beyler. Boşuna debelenmenizin mantığı yok. Şunu takalım hemen. Bir dakika. Lan takabiliyordum, ben bunu yapıyordum ya. Güçlerimizi birleştirsek Voltron oluşturuyorduk hani. Al baba. Sana da mı dalayım? Baba tutsana şunu ya, eziyor. Arkadaşım ben sadece Barbar'ı görmek için geldim ya. Barbar bir adam varmış öyle dediler bana. Çekilin de Barbar'ı görek ya. Barbara Palvin'i görmeye geldim. Çekilin ulan. Gerçi o bu tarihte yaşamıyor. Çekilin beyler. Ya ben uyardım ya. Ben döverim dedim baba. Benim tersim terstir. Şuradan biraz ilaç içelim. Bunları da öğrendim artık. Yanıma ilaç falan da alıyorum abi. Çaktırmayın. Şu kırmızılar zırhımız. Onları düzeltemiyoruz.
How best to get inside? I'll scale the wall and... Oh, that's not good. I'll never make that jump. I need to find another way.
Ya oğlum sen Altair'sin baba, sen yaparsın. Ne oluyor lan? Aa, hırsızlar dikkatini dağıttı valla. Kız, kız dur bekle. Ne yapıyor lan? Ne yapıyor baba? Vallahi okçular var. Kız manyak mısın? Oo, atlıyor bir de lan. Aha bacağı gitti kızın. Tut Ezio tut. Tut kız gitti Ezio. Lan kız gel buraya gel. Belli sen benim manita olacaksın ya. Evet.
Hey, I remember you.
I need your help.
Gel gel.
We need to go.
You never did apologize for knocking me over.
Now!
Va bene, where to?
Aha geliyorlar. Merak etme merak etme.
The water.
That doesn't exactly narrow it down.
Yardım edelim kıza oğlum şimdi. Güzel bir kızmış biliyor musunuz? Hani Ezio da sap zaten. Manita da ayarlayamıyor. Lan.
I'll make sure each of you dies too.
Rahat bırakın lan. Kızı rahat bırakın. Durun beyler durun. Kızı rahat bırakın yani. Ben başka bir şey istemiyorum yani. Hani rahat bırakırsanız sevinirim. Arkadaşlar çatışacağız mı illa? Bakın. Savaşma seviş kanunu diye bir şey var yani. Öyle bir şey yok şu an uydurdum da. Yani yapmayın yani. Zırhlı da olsanız ebenizi atlarım. Uyarmadı demeyin. Ya ben uyardım arkadaşım ya. Siz psikopatsınız belli belli. Hani illa öldürteceksiniz kendinizi. Yok başka yolu yok yani. Başka çıkar yolu yok. Dağılın lan. Dağıl baba dağıl. Bak ben psikopat adam diyorum. Ben asasinim baba.
Be better off on my own.
Tek başına nereye iyi oluyor geri zekalı. Üstüm başım kan oldu zaten. Ne yapıyorsun? Salak lan bu kız. Vallahi salak.
What are you doing?
Vatere bir dur baba.
Hurry up!
Bir aranmamızı bir düşürelim aranmamızı. Komşumuz oluyor bizim. İtekliye tekliye gidiyor lan kız. Çekilin çekilin. Bir suçluya eşlik ediyorum.
Goddamn archers!
Fena yedin oku ya valla. Neyse önemli bir yerine gelmedi ya. O kadar da takılmamak lazım. Başka bir yerine gelse ne olacaktı? Yazık kıza bak koşamıyor da. <laughs> Ne oluyor lan?
Goddamn archers!
Ne getim ne? Ne beyler ne? Hayırdır yani? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz lan? Siz kendinizi adam mı sandınız oğlum 2 günde lan? Venedik'in kralı olmaya geldim ben.
Hurry up!
Lan götünü kurtarıyorum daha ne istiyorsun ya? Allah Allah. Kadınlar da hiç sadakat bilmiyor abi. Götünü kurtarıyorum ne yapacağım? Çekilin lan.
Goddamn archers!
Çekil çekil çekil. Tamam anladık okçular götüne ok çaktı tamam. Vallahi yine geliyorlar. Beyler bir durun ya. Gözünüzü seveyim zaten şurada yardım etmeye çalışıyoruz kıza. Lan hayvan herif eline kocaman çubuğu almışsın. Kıza mı sokacaksın? Sen nasıl bir psikopatsın ya? Bu arada kılıç da aldıydım. Durun lan onu çıkartayım abi. Bakın size kılıç da aldım. Oğlum kılıç aldım diye gösteriyordum, sen bir dursana hayvan. Gel. Bloklama yok mu bunun? Sen bir dur baba. Sen gel bakayım. Al bakayım.
Dal lan bana. Al baba.
You're better off on my own.
Lan sus geri zekalı. Tek başına olsan çoktan soktuydum mızrağı sana. Allah'ım ya Rabbim. Tek başıma olsan daha iyi olurdu. Nah iyi olurdu. Sokarlardı mızrağı. Neyse.
You're better off on my own.
Beyler beyler.
Closer and I'll cut you.
Yardım edin beyler. Tamam. Lan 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 oğlum sivil öldürdüm lan. Buyur baba. Zırhlı mırlı dinlemem ben. Sivil öldürdüm lan kazayla.
Quickly, they're getting closer.
Tamamdır. Kaybol lan. Kaybol. Görmeyeyim seni buralarda. Beyler durun bir. Beyler açılın.
Quickly, they're getting closer.
Den tamam tamam anam. Kızım neymişsin sen ya? Allah Allah. Elekçi lan bildiğiniz. Baba siz bir rahat ol. Çekilin lan bir çekilin. Siz ancak korka korka yaşıyorsunuz ya. Götünüz ne kıymetliymiş arkadaş. Bu sanırım bu ne deniyor lan bunlara? Hırsızların başı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Herkes buna yardım ediyor. Aha.
Ah, Cristo, my leg.
Cesedi kaldır mı? <laughs> Ceset mi lan kız? Gel bacım gel. Gel benim yürüyemeyen bacım gel.
Never did catch your name.
Rosa.
Rosa.
Onorato, Rosa. I'm Ezio.
Rosarato.
I know.
Biliyor musun? Nereden biliyorsun ya?
What do you mean I know?
Aynen.
Non ora. Now is not the time for small talk. Are you blind?
Allah Allah. Beyler takip edin ya. Yardım edersiniz gelin. Korumaları kışkırtacaksınız.
Work your magic.
Halledin. Halledin beyler halledin. Lan oğlum tamam tamam gerek yok gerek yok gelin buraya. Lan vurmayın. Vurma sırtımda kız var. Lan elimde kız var elimde. Hayvan herif elimde kız var. Tamam mı bak baba. Elimde kız taşıyorum ben. Anlamadınız galiba bu mevzuyu siz ya. Sok oğlum ha tamam. Arkadaşım elimde kız varken siz niye vuruyorsunuz lan? Lan kızlara saygınız yok bari elimde taşıyorum ona saygınız olsun lan. Sen kimsin oğlum?
You weren't planning on leaving me here.
Tamam tamam geldik sen de bir dur. Al şunu yerden. Allah'ım ya Rabbim. Ok bacana değil de götüne girmiş gibi muamele yapıyor kız da ya.
What's this?
Rosa's been wounded.
Pass her here. We'll go the rest of the way in the boat.
Kızı bana ver. Kızı sana veremem. Manitam yok. Niye veriyorsun Ezio?
Careful.
Ezio senden her istediklerini verirsen sen bitmişsin baba. Biraz kapitalist olacaksın Ezio'cum. Karşılığında bir şey isteyeceksin. Mantıklı ol. Aha. <laughs> Ben hallederim.
Go! I'll deal with the guard.
Oo, halleder misin Ezio? Babayı halledersin. Lan bir dur lan bir dur bir dur. Nereye bir yere gitmiyorum.
Kill them, Ezio, quickly!
Sen kimsin lan? Arkadaşım sen kimsin diye sordum ya. Kimlik teşhisi yapıyoruz biz burada. Nüfus müdürlüğünden geliyorum. Yapma. Okeydir. Bir ilaç içelim. Hani ben o soruyu sorarken kimsin derken hani yani kimsin baba sen babında sordum.
Keep going, Ezio. Make way for us.
Aa şurada.
Merhaba canım. Haklısın haklısın. Bizim köy daha büyük diyor. Yüz ölçümüne bakmamız lazım diyor. Şuradan da buraya geçelim. Onlar gelmeden ben bunları temizleyeceğim galiba. Başka da çarem yok arkadaşlar. Geldim geldim. Sakin ol baba. Bu ne kadar saçma bir hareket oldu Ezio. Ezio niye bu kadar saçma bir hareket oluyor baba?
They're all over the rooftops! Do something quickly!
Tırman lan. Ezio tırman Ezio. Ezio. Allah belanı verecek Ezio. Vallahi verecek. Ezio'cum. Yapma gözünü seveyim. Buyur baba. Ya yapma yapma babam, yapma yapma. Ha. Aferin. Orospu çocuğu, durdur onları. Bana mı küfür ediyorlar? Arkadaşım ben senin götünü kurtarıyorum. Bana niye küfür ediyorsun? Sen ne psikopat... Ne oluyor lan? Çekilin. Allah'ım yarabbim. Bütün işiniz korkmak ya. Buyur. Hadi Allah'a emanet. Sen de gel baba. <laughs> Tamamdır. Burası temiz. Ben de binebilir miyim geminize? Beni de alın lan. <laughs> Yok artık abi. Lan böyle bir şey olur mu lan? <laughs> Yok artık. Arkadaşım o nasıl oldu lan? Lan ne kadar saçma bir şey. Baba benim fırlatılabilir bıçağım yok mu ya?
Kill them, Ezio, quickly!
Tamam tamam bağırma. Lan bir sus. Allah Allah ya. Hallediyoruz işte. Arkadaş o ne kadar saçma bir işti ya. Baba merhaba. Eyvallah hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Dikkat edeceksin oğlum, öldürürler. Buranın insanları kötü. Kollayacaksın götü. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ney? Mesafeyi düşüreyim mi? Lan onun için yardım ediyorum ben. Daha ne yapayım? Arkadaşım. Merhaba canım. Kusura bakma. Kesinlikle kişisel değil. Kızı tanımıyorum. Belki manitam olur diye düşünüyorum. Ya anladım da arkadaşım ben sizden uzaklaşınca oyun bana kızıyor ya. Size kızmıyor ki. Uzaklaştın Ezio diyor. Baba merhaba. Buyur. Senin kalbine bir ok sokacağım. Gerçi benim okum yok. Keşke olsaymıştı. Aha çatıda vallahi bir tane. Çatı dediğim köprü baba. What are you doing here? Yok baba öyle. Lan oğlum hayvan gibi vurmayın ya. Gel böyle. Tamam sakin ol. Ya ne var ne var kardeşlerim, ne var ya? Okeydir. Ya nedir yani sizin için ben bir şey yap... Aa, ovalıyorum ovalıyorum. Yani ovalıyorum arkadaşlar ya. Lan bir dur. Sen kimsin ya? Bu sefer atlamayacağım, durun.
Baba bu sefer atlamıyorum. Bırakın gelsin. Ben atlayınca çok saçma bir şeyler oluyor yani. Atlayayım mı lan bir daha? <laughs> Action olsun abi. Ne bileyim cins yani. Beyler ben de bineceğim mi ya? Bayanlar beyler.
They're shooting at us!
Bize ok atıyorsun. Nereden atıyorlar? Hani? Ben niye görmüyorum lan? Baba nereden ok atıyorlar sizde? Yalan söylemeyin ya. Adamların günahını alıyorsunuz anasını satayım. Size ok attıkları falan yok. Götünüzden element uydurmayın.
They're still shooting at us.
Lan oğlum halüsinasyon görüyorsun sen, bir sus. Ok mok atmıyorlar ya. Yapmazlar öyle şeyler. Yapar mısınız biraderler? Aha. Yaparız vallahi diyor. 7 sülalesine ok atarım diyor. Benim babam okçuydu diyor. Lan oğlum dalma dalma Ezio, Ezio dalma. Allah'ım yarabbim, Altair'den de salak çıkıyorsun Ezio. Ona üzülüyorum. <laughs> O nasıl oldu lan? Bir dakika bir dakika. Arkadaşım. Çok saçma. <laughs> Baka girdik lan. Aa vallahi düşürdüm. Bunu nasıl yaptım bilmiyorum. Komik oldu ama. Fantastiktir ki oluyor yani. Takip edin beyler. Patronunuzu kurtarıyorum lan, biraz yardım edin. Yok baba bir şey yok. Senlik bir durum yok. Victor Hugo'yu koruyorum. Ben şuraya da geçeyim de abi, ne olur ne olmaz. Arkadaşım ne kadar saçma sapan insanlarsınız. Ben normal yaşayan bir asasindim ya. Bana durduk yere action yaptırıyorsunuz ya. Ben emekli olup assassin kredisinden emekli maaşını çekmek isteyen bir adamdım yani. Beni ne ara bu hale getirdiniz ya? Ulan benden yavaş geliyorlar abi. Altlarında bir de hani böyle bot var. Çekseler giderler yani. Hadi beyler, hadi beyler. Bayanlar. Ezio. Sudan mı korkuyorsun Ezio? Aha tüy var lan. Ezio'cum tüy var tüy. Baba tüy var tüy lan oğlum çık lan. Ezio Allah belanı vermesin lan. Şuraya düşeceksin lan. Lan Ezio Allah belanı versin vallahi artık ya. Ezio senden nefret ediyorum Ezio. En büyük düşmanımsın Ezio. Evet. Merhaba. Ne kadar saçma işlere giriştik biz öyle. Aha. İyi götü kurtardınız, siz rahatsınız. Ben de suda yüzüp durdum. Evet sizi getirdik artık.
He's dead, idiota!
Ölü o idiota. Duanı sonra et.
Say a prayer later.
Porco demonio.
I need to see
Bu kızda bayağı bir ışık gördüm ben baba.
Antonio.
Aha.
Ah!
Ölecek ölecek vallahi ölecek.
Careful! Let me do it.
Bırak ben yapayım.
Go and find Antonio.
Git git.
Stove, do what he says!
Dediğini yap.
Quell'ultimo arrivato
Bu adamdan emir... Oğlum artist artist konuşma lan. Benden emir alacaksın tabi. Artist artist konuşma. Döverim valla. Rozacığım iyi misin ya? Gel.
Hey! Hey! Wake up!
Al kucağına Ezio. Hadi bizim eve götürelim. Leonardo'nun eve götürelim. Kendisi nasıl olsa bir adet top. Ondan bir sıkıntı çıkmaz. Götürelim Ezio. Zarar gelmez ondan.
We need help!
Yardıma ihtiyacımız var beyler. Yardıma ihtiyacımız var lan hayvanlar.
Where's Antonio? Make yourselves useful. Clear a space for her. Put her down there.
Aferin. Kızı buraya koy. Ameliyat edeceğim. Cerrah çağırın. Baba getirdim kızı. Alın.
Where are we?
Neredeyiz bilmiyorum valla.
Sent for help.
Thank you.
Rica ederim.
Rosa, what's happened?
Just get this out of me.
Soon, soon. Let's have a look first. Clean entry and exit through the thigh. That's good.
Get it out!
Rosa, we must take care not...
Now!
Ne yırtınıyorsun kız?
Come voi.
Nasıl istersen.
Tenetela.
Tutun. Benim elimde kan olmuş baba. Ne yapıyorsun lan? Aha.
I'm sorry, Piccola.
Üzgünüm.
Sorry! Ficcatelo nel culo, you're sorry!
Go fetch Bianca and be quick. Help me with this.
How?
Take a clean piece of linen.
Aha. Temiz havlu al baba.
When I remove my hand, are you ready? Now!
Ne yapacağım oğlum? Bir tuş çıkmadı lan.
Cazzo, here, I'll do it.
Lan oğlum.
Maybe we were wrong about you, Auditore.
Lan işaret çıkmadı ki, ne yapayım? Arkadaş ne oluyor?
You're spirited, this one.
Porca puttana!
Avanti! Get Rosa inside so that Bianca can close the wound. You'll be all right. The worst is past.
Ti venissi il cancero, brutto bastardo! A te e a quella grandissima troia di tua madre!
Thank you. Rosa is most dear to me. If I had lost her.
I've always had a soft spot for women in distress.
So I've heard. Don't look so surprised. We know all about you, Ser Ezio. Your work in Florence and the rest of Tuscany. Good work, too. If a little unrefined.
Then you know why I'm in Venezia.
Oğlum ne çeşit bir yuvarlaksınız ya.
I can guess.
When you have a minute, come see me in my office.
Bak lan.
There's something we should discuss.
Vallahi cins cins hareket ediyor. Elin götün ayrı oynaması. Oo 4000 yumuşak ki. Elin götün istediğin kadar ayrı oynayabilir baba. 4000 yumuşak verdikten sonra ben her şeyi yaparım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi yeni bir manita yaptık. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Siz hiç merak etmeyin Ramiz Bey. Hedefinizi indireceğiz de efendim. Hedef kim bu arada? Hedefi söylemediniz yani. Paralara bak paralara. Beyler paraları toplayın. Durun lan, toplamayın. Hemen öyle paralara konmak yok kardeş. Dur sana hedefi bir hikayeyle anlatayım. Anlarsın belki. Bir gün bir belediye binasının önüne bir dilenci gelmiş kardeş. Tam kapıdan girecekmiş ki Kapının önünde dilenciler giremez yazısını görmüş kardeş. O sırada da belediye başkanı içeri girmek üzereymiş. Dilenci bir hışımla binanın içine dalıyormuştu ki belediye başkanı demiş ki: